Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar M M ikiye devam ediyoruz kaldığımız yerden. <clears throat> Bayağıdır oynamıyorduk M M iki. Ee, hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. Gerçekten ben de bir değerlere baktım. Bayağıdır oynamıyordum. Değerler yani aşırı düşmüş abi. Aşırı düşmüş ya. Candy Flame yüz otuz falan da seksen olmuş. Harvester bin de abi Harvester. Harvester bindi, şu an altı yüz yani bildiğin altı yüz, altı yüz yirmi beş en son. Yani <coughs> en son kış güncellemesinde oynamıştım oyunu. Ee, böyle bir envanterim var ama çok kötü düşmüş yani. Çok kötü olmuş ya. Gerçekten çok kötü olmuş. Yani bir trade attı. Chroma Candy Flame'in değeri kaç abi? Değeri kaç bakacağım hemen. Supreme Values'e gir. Chroma değeri kaç? doksan. doksan abi. yetmiş beş. Dur bakayım. Evet, gördünüz mü Chroma Candy Flame? Bu arada şerif olduk. Şerif olduk. Bakarken kapattı maalesef. Çok bekledim büyük ihtimalle. Abi kim? Abi sen ne anlatıyorsun? Abi öleceğim ha. Vurdum. Güzel. Güzel. Şunu tekrar trade atalım. Ne vereyim ben buna? Şimdik. Abi bunu vereyim. Makeshift verdim. Vermedim. Abi iyi bir şey de veremem ki. Çünkü uymuyor. Ne verebilirim? Luger versem vermez. Can, can, Candy Flame. Dur bekle. Candy Flame'in normal halini versem. Bir dakika bekle. Dur. Ee, bu bir de bu bu bu. Vermedi abi ya. Keşke verse. Chroma Candy Flame ben seviyorum. Zaten Candy Flame ile Chroma Candy Flame arasında on fark varmış. Chromalar da çok düşmüş. Yani doksan ne ya? Abi doksan ne? yüz elli, yüz altmıştı ya. Hatta bir eskiden biraz yükselmiş. iki yüz kırk falan olmuştu. Değerler çok kötü ya vallahi. Değerler çok düş kötü yani. Bu arada Al Effect'i neden takıyorum? Çünkü e, şey. Na abi. Heartblade ve Luger istiyor abi. Yuh. Yani yuh yani kanka. Kulak bıçağı ne lan? Kulak bıçağı ne? Clockwork. Dur bakayım, Clockwork'u mu diyor?
Kulak bıçağı ne birader? Dur Türkçe'ye bir al ya. Türkçe'ye al. Kulak bıçağı neymiş bakalım. Abi kulak bıçağı ne? Dur şunu tekrar İngilizce alayım. <coughs> Biraz da hastayım arkadaşlar. Aa, katil olduk. Na. Abi yine na. yüz elli değer benimkisi, onunkisi doksan. Vermem aga. Buradan başlayalım abi. Oo, çok iyi öldürdüm. Lan Şerif buymuş. Güzel. Abi. Ama onu nasıl öldüremedim ya? Hitbox'a bak. Hitbox çok fena adam. <coughs> Adam orada şu an. <coughs> Şuradan gideyim ben. Dur. Şuradan. Nerede lan adam? Adam nerede? Arkamdan da çıkabilir, önümden de çıkabilir. Abi vurdu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam iyi saklandı. Pop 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 pop. Şöyle. Abi trade atan yok mu ya? Clownfish olmadı. Hotel otel ya. Otel iyi. Bakalım trade atabilecek biri. Hollow Blade, Minty. Kötü abi bunlar da, Hollow Blade biraz iyi. Abi başka bir şey takalım. Heartblade.
Şu şeye uyuyor. Ee, Harvester'a. Şu efekti de taktık mı? Evet, bence de uydu. Ölmek. Kim? Tamam, ben gideyim. Lan şerifmiş o. Beni vurmayacaksın değil mi? Kim katil? Abi geliyor. Kaçsana. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Bu arada kim bak kovalıyor ha. Vurmak da istemiyorum random. Evet. Vurdum oh. Oğlum var ya. Aklımı yitiriyorsunuz ha. Abi katil olmayan bir şey de takmak istemiyorum. Ne takacağım birader? Şöyle yapalım ya. Harvest'ı takmak istemiyorum ben. Ee, şu efekte tak, tamam yeter. He arkadaşlar, arkadaş oğlum bir oyuna katıldı. Sağ yazalım. Dün de V S'de onu beş bir yendim. Evet. Lan yanlış yazdım. Evet. Kim lan? Şuradan gidelim. Abi. Şuradan. Tamam. Biri öldü. Biri öldü. Biri gerçekten biri gerçekten öldü. E buymuş. <clears throat> Ve benden ba- bana geliyor. Evet, bana geliyor. Ama felaket zıplıyor. Öyle böyle değil yani. Fena zıplıyor. Aha. Biri vurdu. Evet. dokuz kişi serverda bu arada. <clears throat> Takas yapabilir miyiz acaba?
Tamam, reset çektik. Trace yeri açılmıyordu. Snowflake. Abi ben bunları doğru koyarım abi böyle. Ben ona şey veririm. Şunu vereyim. <laughs> Herkese merhaba, Mustafa'nın kanalını izleyin. üç bin abonem var. <laughs> Evet. Şuradan bir gidelim. Sen misin lan katil? Abi bu kedi de olabilir abi. Ya bu kedi de çok komik bu arada. Evet. Şuradan Roblox yazıyor burada. <clears throat> Aa buymuş bak, dedim ben kedi katildir diye. Icing'li bir de en abi. Abi beni öldürmüyor, gidiyor. Aa ne yapıyor? Ghost açtı. Abi Ghost açtı. Ghost açtı. Ananı gördüm orada, Ghost açtı o. Oğlum korktum anasını. Ghost açtı. Oğlum ikinci kedi de geldi lan oyuna. Lan yine Ghost açtı. Abi böyle Ghost mu açılır ama ayıptır ya. Ghost açacak, Ghost açacak, Ghost açacak. Geliyor oğlum, geliyor, geliyor. <laughs> Oğlum yazıdan gözüktü zaten ya. Bu ne kadar garip ya, garip bir adam. Geliyor mu oğlum? Nereden geliyor birader? Yine mi Ghost açtı? Ama biraz beklemesi lazım açmak için. Geliyor bildiğine, ben size diyeyim. Abi adam geliyor he. Bak gerçekten geliyor. Hep, hepimizi öldürecek bir anda Ghost açıp. Aa abi biliyordum. Ya biliyordum abi yani ya. Hepimizi öldürecek dedim Ghost açıp. Yok böyle bir durum. Bir de tam benim yerimde doğdu ya. Abi bu ne ya? Gerçekten. Hmm. Dur bir şey yazacağım. Sizin orada.
Şey, Edit Kralı iki. Eskiden öyleydi de yani yapar yazarsan çıkar. Kim? Aa, Eylül. Eylül diye bir arkadaşı varmış herhalde. Evet. Bu arada birazdan videoyu bitiririm. on üç dakika olmuş. Bu aa bunun Shark Seeker, Seeker var. Adama bak. Bir dakika, benim şey ya. Ice Flake setin sete ne oldu harbiden Ice Flake sete? O sete ne oldu? Bakmak istiyorum. O bayağı kasıyor. Abicim. Çok fena kasıyor. altmış beş değer. altmış beş, yetmiş beş, seksen beş, doksan beş oluyor. E, oluyor ne ya, tabii tabii. Abi ben buna Candle Flame koyarım ya. Ne mi koyarım ben? Koyarım koyarım. Abi hayır. Sana ne oluyor birader? Old Glory koyayım bir de Aura. Dur burada şunu koyayım. Olur böyle. Koydum abi Legendary'leri. Ice Wing'i Legendary'ler koyulur. Ice şu an düşünüyor çünkü Ice Wing'i yani Legendary'ler veriyor yani. Herkes veriyor. Ben olsam verirdim aslında. Değil mi? Abi vermedi. Ne şu paraları toplayalım, lazım olur. Şu efekt kaldır ya kendi flame'den. Biraz kastırmaya başladı. Şunu koy. Bak onun yüzündenmiş kastırıyormuş. Efekt çünkü çok iyi. Şey bu sene kış güncellemesinde geldi de efekt. Kendi flame'e iyi uyuyor. Niye trade attı? Abi ne istiyorsun? Veriyor.
Değiştireyim mi hatta? Değiştirmemi falan mı istiyor? Yok. Kandıracağım. Kandıracağım. Tamam. Icewing'i aldık. Icewing seviyorum ben. Icewing'i aga severim ya ben. No. No. Kandırdık ama yapacak. Ama ya, ama Icewing yani o bile fazla yani Icewing'e. Icewing'e o bile fazla ama kanka. Yani kusura bakmayın da. Yani adamı kandırdım, kusura bakmayın da yani. Icewing'e yani o, o dördü bile fazla, o dört Legendary yani, değil mi? Yani gerçekten. Aa, bir de murder olduk da oyun niye bu kadar kasıyor? Ne var oyunda, bok mu var ya? E vallahi ama. Son tur bu arada arkadaşlar da öleceğim ben çünkü baksana abi. Felak, felaket kastırıyor. Tamam, öldürdük. Bunu da öldürdüm. Güzel. Şu arkaya bir bakalım, biri var mı? Biri yok. Aa şey nasıl lan? E bunlar nasıl öldü? Nasıl öldü lan bunlar? Nerede peki bunlar? Tam öbürleri nerede? Abi biri A F K kesin konuşuyor ya. Şöyle. Şerif'in silahında alan yok. Evet. Güzel, öldürdük. Kim kaldı? Birader kim kaldı? Her yere bakacağım, saklanmaya saklanmış olabilirler. Ben şu an çok kişiyi öldürmedim herhalde.
Şöyle bir bakalım. Öldürdüm. Evet, win. Win aldık abi. Evet arkadaşlar. E, şimdi videomuz bu kadardı. Güzel video oldu. Şimdi videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.